Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda brookhaven Cadılar Bayramı etkinliğinde zor moddaki arabayı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Yani tam olarak arkadaşlar şuradaki araba zaten kolay ve orta modu herkes yapabildiği için zor ve ekstrem modu arkadaşlar göstereceğim. Bu videoda sadece zoru göstereceğim. Eğer isterseniz ekstrem modu da gösteririm. Hemen videoya başlayayım, hemen göstereceğim ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak bunları yaparsanız gerçekten çok çok güzel olur. Beni bayağı mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen o zaman başlayalım arkadaşlar. Videoda konuşmayacağım, hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi zor modu açtık arkadaşlar. 30 tane şeker toplamamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Şimdi yaptıklarımı iyi izleyin.
Son iki tane kaldı arkadaşlar. Hemen onları da alalım ve aracımızı kazanalım. Son ikisi de dondurmacıda. Videoyu arkadaşlar anlamadıysanız tekrar izleyebilirsiniz. Videoyu hızlandırılmış bir şekilde gösterdim büyük ihtimal sizlere. O yüzden anlamamış olabilirsiniz ama ben yani bayağı bir hepsini topladım gördüğünüz gibi. Sonuncu da buradaki araba yıkamada. Hepsini sırasıyla toplamadım ama topladık ve gördüğünüz gibi şu anda araba şeyimiz tamamlandı, görevimiz tamamlandı ve zor moddaki aracımızı açtık. Hemen aracımızı alalım ve inceleyelim arkadaşlar nasılmış. Gördüğünüz gibi artık bu araca sahibiz. Şuna bakın, şunun güzelliğine bakın. Kesinlikle çok zordu yaptığımız şey ama yapmaya değer. Gördüğünüz gibi arkasında örümcek var. Örümceğin üstüne oturabiliyorsunuz. Onun dışında geliyorsunuz, örümceğin dışına oturabiliyorsunuz. Burada öndeki buraya oturabiliyorsunuz. Sonra tekerleğe de oturabiliyor musunuz? Yok, o kadar da değilmiş. Araba arkadaşlar sürdüğünüzde arkadan ışık saçıyor. Gördüğünüz gibi mor bir ışık geliyor. Aşırı güzel bir özellik. Ben çok sevdim gerçekten. Böyle bir araba arkadaşlar hızında böyle şeylerin de hızını falan filan da artırabiliriz. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Çok çok iyi. Ben gerçekten aşırı aşırı sevdim. Şu rengini böyle bir yeşil yapsak nasıl olur? Yeşil yapınca da güzel oldu. Böyle yapsak nasıl olur? Böyle de bakın böyle daha güzel oldu hatta. Böyle daha iyi abi bu araba. Beyaz yapsak nasıl? Beyaz da güzel. Peki siyah? Yani siyah da fena değil ama arkadaşlar kırmızı güzel ve turuncu çok iyi. Tabii normal rengi de çok güzel. Turuncu bayağı iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın rengini değiştirdiğinizde arabanın arkasındaki şey de değişiyor. Işığın rengi de değişiyor. Ateşin rengi de değişiyor. Gördüğünüz gibi istediğim gibi rengini ayarlayabiliyorum. Kesinlikle yapın ve bu arabayı alın. Gerçekten çok güzel bir araba arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Yani incelemesi de bu kadar arabanın. Çok da bir özelliği yok ama çok güzel bir araba. Gördüğünüz gibi bir dahakine isterseniz şu arabayı almayı da göstereceğim. Şu anda maalesef alamıyoruz gördüğünüz gibi. Sonraki videoda göstermeyi istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. O zaman bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.